Herkese merhaba. Bugünkü haberimiz maalesef bir savaş haberi. Hadi incelemeye başlayalım.
A big conflict started in Israel.
A big conflict, büyük çatışma. Start, started, başladı. Start başlamak demek. Started geçmişte oldu ve başladı. In Israel. In bir ülkede. In Turkey. In İstanbul. Bir ülke, bir şehir, bir coğrafi lokasyonun içinde yer olan bir olayı anlatıyorsak bunu in'le anlatıyoruz.
On Saturday, Hamas launched a big surprise attack from Gaza.
On Saturday. Saturday cumartesi. Haftanın günlerini söylerken haftanın günlerinin önüne on koyuyoruz. In değil. Haftanın günlerinde on. Yılın aylarında in, haftanın günlerinde on. In March. On Monday. Okey. Karıştırmayalım bunları. Hamas launched. Launched. Başlatmak. Launch. Başlatmak fiili. Start vermek de aynı anlama geliyor neredeyse. E D takısıyla geçmişte olduğunu söylüyoruz. A big surprise attack. Attack saldırı, hücum. Surprise, sürpriz. From nereden? Den. Dendan eki. Gaza, Gazze'den.
Soldiers fired thousands of rockets and they killed people in several Israeli towns.
Soldiers, askerler. Fired, fire ateş açmak fiili. Ateş etmek, ateş açmak. Yine sonuna E D takısı gelmiş. Geçmiş zaman. Thousands of rockets. Rocket, thousands, binlerce. And they killed, killed öldürmek. People in several Israeli towns. Several birçok.
Birçok, birkaç. Town, kasaba. Yine coğrafi bir lokasyondan bahsettiği için buradaki gibi in kullanmış.
Israel declared a war.
Declared a war. Declare. İlan etmek. A war. War biliyorsunuz savaş.
Prime Minister Benjamin Netanyahu said they would win.
Prime Minister Benjamin Netanyahu. Prime Minister, Başbakan. Said, söylemek. Say'in geçmiş hali. They would win. Win, kazanmak. Kazanacaklarını söylemiş.
Many Israelis and Palestinians got hurt, and some Israelis were captured.
Many Israelis and Palestinians got hurt. Bu get. Get fiilin ikinci hali. Got. Get hurt'un ikinci hali. Get better. Fiz-, e, ruhsal ve fiziksel durumun iyiye gitmesi, kötüye gitmesi anlatırken önüne get fiilini koyuyoruz. Get better, iyi, iyileşmek, iyi, iyi olmak. Get hurt, e, yaralanmak. Were geçmiş zaman. Some Israelis were captured. Bazı İsrailliler ele geçirilmiş, yani rehin alınmış.
Islamic Jihad also joined the fight, and people worried that the violence could spread to other places.
Islamic Jihad also, ayrıca. Join, join katılmak demek. Katılmak fiili. Yine geçmiş zaman kullanılmış. Ee, could you join the party, party tonight? Bugün part, bu gece, bu akşamki partiye katılabilecek misin? Katılabilir misin? And people worry, endişe etmek. That the violence, şiddet, could spread, yayılmak, virüsün yayılması, şiddetin yayılması, savaşın yayılması gibi kullanılabiliyor. Could, could e, can'in geçmişte kullanılan hali. Ama geleceği de tasvir edebiliyor bu. E, other places, diğer noktalara yayılmasından Place, yerler, yer demek. Endişe ediliyormuş.
The Israeli army called reservists to help because the situation is getting worse.
Israeli Army called, call çağrı, aramak mesela call. Aynı zamanda birine bir şekilde hitap etmek ya da bir çağrıda bulunmak anlamına da geliyor. Reservists, e, yedek kuvvetler bunlar muhtemelen. To help, to help çağrıda bulunmuş reservistlere yardım için. Because the situation, situation durum, is getting worse. İşte az önce bahsettiğim duruma benzer bir durum. Get better, getting better, getting worse. Bir durumun kötüye gitmesini anlatıyor burada. The situation is getting worse. Durum daha da kötüye gidiyor. Durum kötüye gidiyor. Bu yüzden çağırıyormuş yedekleri.
Soldiers in cars killed more than two hundred sixty people at a music festival on Saturday.
Soldiers in cars, arabalardaki askerler, killed öldürmek fiili biliyorsunuz. More than two hundred sixty people. More than bir şeyden daha fazla. Neyden? iki yüz altmış sayısından daha fazla insanı öldürmüş. Nerede? At a music festival on Saturday. Bakın yine günün önüne. Günden bahsederken, bir günden bahsederken on geldi. Burada at kullanıyoruz çünkü bir eventte olduğun, bir eventteki bir olaydan bahsederken at kullanılıyor genelde.
Some people managed to run away or they pretended to be dead, but many were not lucky.
Some people managed to run away. Run away, kaçmak, uzaklaşmak. Managed, yönetmek. Kaçmayı yönettiler, başardılar. Or ya da they pretended, numara yapmak, rol yapmak. To be dead. To be pretended to be, iki fiili birleştirirken araya to atıyoruz. To be olmak fiili, dead ölü taklidi yapmış onlar. But many were not lucky. Fakat çoğu şanslı değildi. Bu haberimizin incelemesini tamamladık. Haberin dinlemesini yapmayı unutmayın. Birden çok fazla yapmanız buradaki öğrendiğiniz, duyduğunuz kelimeleri edinmenizi hızlandıracaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
A big conflict started in Israel. On Saturday, Hamas launched a big surprise attack from Gaza. Soldiers fired thousands of rockets and they killed people in several Israeli towns. Israel declared a war. Prime Minister Benjamin Netanyahu said they would win. Many Israelis and Palestinians got hurt, and some Israelis were captured. Islamic Jihad also joined the fight, and people worry that the violence could spread to other places. The Israeli army called reservists to help because the situation is getting worse. Soldiers in cars killed more than two hundred sixty people at a music festival on Saturday. Some people managed to run away or they pretended to be dead, but many were not lucky.